AX Onboard bizim 27 yıllık aslında deneyimimizin mobilize edilmiş hali diyebilirim. Telefonda bulunan artık bütün teknolojileri kullanarak bir tarama ve OCR çözümü geliştirmeye başlamıştık. Devamında da dijitalleşmenin hız kazanmasıyla buradaki uzaktan müşteri edinim algoritmalarını birleştirerek yepyeni bir ürün ailesi oluşturduk. Avantajımızı ortaya çıkaran özelliğimiz de müşteri deneyiminde kimliğin okunma anının çok hızlı ve çok üst düzey başarıyla sağlanabiliyor olması. Burada iki regülasyona da hem BDDK'nın hem BTK'nın regülasyonlarına da bakarak kimliğin üzerindeki bilgileri %100'e yakın bir doğrulukta ve bir saniyenin altında gibi bir sürede her kullanıcının kullanabileceği şekilde ürünümüzü inşa etmeye başladık. Stratejik olarak bazı iş ortaklıkları gerçekleştirdik. Kendi alanında uzman TechSign firmasıyla kimliğin orijinalliğinin doğrulanması, kişinin canlılık kontrollerinin gerçekleştirilmesi ve bunlar yapılırken tüm regülasyonlara hatta uluslararası standartlara da uyumluluğu konusunda bütün stratejimizi geliştirdik, oluşturduk ve ürünümüzü de bu şekilde geliştirdik. Devam eden süreçte de regülasyonların birbirinden farklı olduğu noktaları da tespit ederek ürünümüzü görüntülü görüşmenin de uçtan uca barındırdığı hem kurumun yani kendi müşterilerimizin hem de onların müşterilerinin deneyimini yönetecek bir platform haline getirdik. Biz uçtan uca bir platform yaparken hem çalıştığımız firmaların kendi personellerini yönetebilecekleri bir platform hem de son kullanıcılarına çok hızlı çıkabilecekleri bir ürün şeklinde hazırlık yaptık. Bugün yaklaşık 10 firmada kurulumlarımızı tamamladık. Kendi regülasyonlarının yayınlanması ve devreye alımını bekliyoruz. Çok hızlı ilerledik burada. Bu da bizim hazırlamış olduğumuz ürünün aslında %100 bir şekilde regülasyonlara uyumlu, müşterinin ihtiyaçlarını önceden ölçerek hazırladığımız uçtan uca yapının eseri oldu. Tabii ki müşterilerimizden gelen birçok geri bildirim oluyor. Onlarla birlikte de ürünümüzü daha da fonksiyonel bir hale getiriyoruz. Sahada da, canlıda da kullanıma başladıktan sonra başarımızı farklı noktalarda, farklı sektörlerde de yansıtmak, oradaki deneyimlerin aktarılmasını sağlamak istiyoruz. Aks Dijital, AX Onboard şeklinde iki ürün ailesi haline devam ediyoruz. Alt bileşenlerine baktığımızda belgenin kamera seviyesinde tanınması ve taranması, bilgilerin okunması, bunların merkezi operasyonlarda, merkezi dijital yapay zeka robotlarında diyeyim, doğrulanması, kişinin teyit edilmesi, bunların uluslararası standartlarda kaydının ve teyidinin yapılabiliyor olması. Devamı sürecinde de müşterinin, müşteri adayının müşteri temsilcisiyle veyahut da Kurum personeliyle yüz yüze görüşmesi, tüm bu görüşmelerin kayıt altına alınması, bilgi güvenliği gibi çağrı merkezi yönetimi mantığıyla aslında orada performansın ve verimliliğin maksimize edildiği bir çözüm olarak ortaya çıktı. Bugün farklı sektörlerde de AX Onboard ile ilgili farklı iş fırsatları da karşımıza çıkıyor. Bugün lojistik sektörüne baktığımızda da bununla ilgili fırsatlar var önümüzde. E-ticaret şirketlerinin, özellikle pazar yeri şirketlerinin fintech çözümlerine olan odaklanmasıyla birlikte aslında e-ticaret de AX Onboard'un bir erişim noktası haline gelmeye başladı.